Merhaba değerli dostlar, yeni bir yayınla daha beraberiz. Bu hafta karşılıklı konuşalım istiyorum. Ee, aslında e, yani bu bir espri de olabilir. Zaten e, karşılıklı konuşuyoruz. Her ne kadar ben karşımda sadece kamerayı görsem de sizlerin beni seyrettiğini biliyorum. Ee, seyrettiğinizi biliyorum demişken bu haftadan itibaren şimdiye kadar hiç yapmadığım bir şey yaparak e, kanalımıza abone olmayı, e, beğeniyorsanız beğendim demeyi unutmazsanız sevinirim. Ve bu e, yayınları e, eşe dosta tavsiye ederseniz, yaygınlaştırırsanız çok iyi olur. Neticede marifet iltifata tabidir. Bu hafta şöyle bir soruyla e, başlamak istiyorum. Kim kazanacak? Kutuplaştıran, ayrıştıran mı? Yoksa toparlayıp birleştiren mi? Yani Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu? Kim kutuplaştırıyor, kim ayrıştırıyor, kim birleştiriyor? Siz zaten görüyorsunuz. Erdoğan yirmi bir yıllık iktidarını maalesef özellikle iktidarın son yıllarını toplumu kutuplaştırarak, ayrıştırarak, birilerini düşmanlaştırarak, ötekileştirerek e, devam ettirdi, sürdürdü. E, bu politikayla bir kesimi kendisi etrafında konsolide etti, kendi şemsiyesi altında toparladı ama bu arada karşı tarafı da oluşturduğu, kutuplaştırdığı karşı taraf da ayrıştırdığı, ötekileştirdiği karşı tarafı da tersinden birleştirmiş oldu. Yani Erdoğan enteresan bir şekilde ülkeyi hem ayrıştırdı hem de karşı tarafta birleştirdi. Şimdi bu öyle bir noktaya geldi ki artık e, bu Erdoğan açısından sürdürülemez bir politika haline geldi bence. Çünkü toplum o kadar gerildi, o kadar gerildi ki nihayetinde bu kutuplaştırma, ayrıştırma, düşmanlaştırma politikası uygulanamaz noktaya geldi, dayandı. Neden? Çünkü ayrıştırdığı, ötekileştirdiği, düşmanlaştırdığı toplum da nihayet bu ülkenin insanı. Bu insanlar birbirleriyle hısım, akraba, kız almışlar, kız vermişler, ticaret yapıyorlar, E, sosyal hayatta beraberler. Yani sırf Erdoğan istiyor diye birbirine düşman olamazlar. Bu politika yürümez. E ben artık bu seçimlerde bu Erdoğan'ın bu politikasının sonuna geldiğimizi düşünüyorum, düşünmek istiyorum. Hatta bu soruyu kim kazanmalı diye de sorabilirdim. Ayrıştıran, kutuplaştıran mı yoksa toparlayıp birleştiren mi? Düşmanlaştırma dili mi kazanmalı? Düşmanlaştırma politikaları mı kazanmalı? Yoksa barıştırma, birleştirme politikaları mı kazanmalı? İşte bu seçimde aslında buna da karar verecek seçmenimiz. Necip Fazıl rahmetli üstadımız, ey düşmanım sen benim ifadem ve hızımsın, gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın demiştir. Aslında e, bu kısacık iki mısra bütün e, bir devletler tarihini, insanlık tarihini özetleyebilecek güçte iki mısradır. Bütün büyük liderler, sultanlar, padişahlar e, yani e, Ülkesine göre değişen adlarda krallar e, mutlaka kendisine bir düşman tanımlamış ve düşman üzerine kendi politikalarını bina etmiş, iktidarını sürdürmüştür. Ama e, bu bir zaruret midir? Belki yönetenler açısından, belki e, iktidarını bu şekilde sürdürmek isteyenler açısından bir zarurettir ama toplumlar bundan çok büyük zararlar çekmiş, çok büyük acılar çekmiştir. Bunun artık e, sürdürülmemesi gerekir. Bir taraftan Erdoğan bu kutuplaştırma politikasını sonuna kadar böyle sürdürürken, sürdürmeye çalışırken her fırsatta kendisine e, düşman e, tanımlaması yaparken, ötekileştirme tanıması, tanımlaması yaparken diğer tarafta muhalefetin başını çeken Kılıçdaroğlu önce Millet İttifakı'nı kurmuş. iki bin on dokuz seçimlerini İYİ Parti ile yaptığı bu ittifak neticesinde kazanmış. Hani burada antiparantez şunu da söyleyelim. Kılıçdaroğlu'nun sürekli seçim kaza- kaybettiği, hiçbir seçimi kazanamadığı e, efsanesi de yanlıştır. Daha dün sayılabilecek yakın bir geçmişte e, seçimi aslında Kılıçdaroğlu'nun, muhalefetin başını çektiği Kılıçdaroğlu'nun önderliğini yaptığı Millet İttifakı kazanmıştır. E, şimdi ise yeni bir e, seçime, üstelik de Cumhuriyet'in yüzüncü yılına denk gelen çok önemli bir tarihi dönemeç olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti için yüzüncü yılda yeni bir seçime giriliyor. Bu seçimde adeta e, Cumhuriyet e, ikinci defa yeni bir yüzyılda yeniden inşa ediliyor, restore ediliyor, edilecek ya da Türkiye'nin bir sağ, muhafazakar, milliyetçi kesimin olduğu muhakkak her devlette, e, bu her ulus devlette daha doğrusu bu bir vaka. Ulus devletler de milliyetçilik olmazsa olmaz bir ideolojidir. Yine bizim gibi e, dini inançlarına bağlı ülkelerin halklarında da muhafazakarlık diye tanımlanan dini inançlara bağlılık, geleneklerine bağlılık da bir e, politikadır ve çalışır. Ancak e, bunun e, gerçekten altının dolu olması, akıldan tamamen uzaklaşmaması ve gerçekten e, bir sağlam bir zemine oturması gerekir. Sadece söylem düzeyinde kalan, hamaset düzeyinde kalan muhafazakarlık da, milliyetçilik de belki bu ideolojiyi seslendiren, bu sloganlara yaslanan milliyetçilik, muhafazakarlık yapılarına yaslanan yöneticiler için iktidarını sürdürmeye yarar. Fakat halklar büyük acılar çekiyor. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin halkı da, yani halkları da çok büyük acılar çekiyor. En azından şu anda bu ülkede AK Parti iktidarın ilk geldiğinde üç Y ile mücadele edeceği, edeceğini söylediği bütün o yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar bütün haşmetiyle yeniden hortladı. Bu artık e, dediğimiz gibi sonuna gelmiş bir e, politika. Buradan öte, buradan öte sürdürülemez, sürdürülemeyecektir. E, Erdoğan bütün e, devlet imkanlarını kullanarak ve e, seçmenlerini korkutarak, insanlar üzerinde e, medya gücünü kullanarak, e, insanları manipüle ederek seçmenleri belki bu seçimde kısmi bir başarı, daha doğrusu büyük bir hezimet yaşam, yaşamadan e, muhalefete düşebilir ama bir an önce bu politikalardan, yani altı boş hamasi söylemlerden vazgeçmeli. E şimdi bunu söylediğimiz zaman efendim siz haksızlık ediyorsunuz. AK Parti iktidarında çok büyük işler yapıldı. Mesela e, büyük yollar yapıldı. Ya biz yol yapılmadı demiyoruz ki. Yolsuzluk yapıldı diyoruz. Yol yapılsın ama yolsuzluk yapılmadan yapılsın. Yani bu mümkün. Hem yolları yaparsınız hem yolsuzluk yapmazsınız. Ya bu mümkün. Ama böyle olmuyor maalesef. E, yasaklar yani e, şimdi e, Erdoğan e, iktidara geldiği zaman kendisi de e, aslında yasaklı bir lider ama e, bu e, devlet, bu yani e, yapı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir şekilde Erdoğan'ın önünü açtı ve e, Erdoğan halkıyla kucaklaştı. Beklenirdi ki aynı yasakçı zihniyeti rakiplerine karşı kullanmasın. Kendisini mahkum ettiren zihniyeti daha beteriyle sürdürmesin. Ama maalesef öyle oldu. E, güçlendikçe halktan aldığı gücü bir nevi kötüye yorumlayarak, e, o gücü kendinden bilerek, halkın gücünü adeta istismar ederek e, yasakçı bir zihniyetin timsali oldu. Ve sonuçta başkanlık sistemi diye, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye denge denetleme sistemlerinden tamamen azade, ucube bir sistem kuruldu. E, üstelik geldiğimiz noktada AK Parti'nin e, seçim beyannamesinde de itiraf mahiyetinde e, bu e, sistemin restore edileceği söylenmeye başlandı. Niye? Çünkü Erdoğan elli artı bir şartını getirerek Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde elli artı bir şartını getirerek adeta kendine tuzak kurdu. Şu anda bütün anket sonuçları bakıldığında Erdoğan'ın elli artı biri bulamadı. O yüzden Kendisiyle çelişecek bir şekilde, söylemleriyle çelişecek bir şekilde Hüdapar'a kadar muhtaç olup, onun oylarına da muhtaç olup, onlara da kendi milletvekili kontenjanlarında yer açmış ve e, bir taraftan muhalefeti siz H D P ile işbirliği yapıyorsunuz, dolayısıyla P K K ile işbirliği yapıyorsunuz diye suçlayıp diğer taraftan dünün Hizbullah'ı olduğunu bugün inkar etmeyen e, Hüdapar'la işbirliği yapmaktan imtina etmiyor, kaçınmıyor. Ve bunu da çok rahatlıkla e, savunabiliyor. Üstelik de e, bu Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı e, Hüdapar, e, Hizbullah'la hiçbir alakası yoktur diyor. Ama bir taraftan da bakıyorsun aynı karede fotoğraf vermiyor, veremiyor e, ve e, aynı listelerde yer alamıyor. Bildiğiniz gibi milletvekili listeleri oluşturuldu. E, M H P e, yasal süreden iki günde önce kendi e, milletvekili listelerini Y S K'ya teslim ederek seçimlere tek başına girmeye karar verdi. E, Cumhur İttifakı'nın diğer bileşenleri olan e, Büyük Birlik Partisi, Hüdapar, Yeniden Refah Partisi hepsi e, kendi ayrı ayrı e, listelerden e, seçime e, girmek zorunda kaldılar. Ve böylece tabii bu işten anlayanların, uzmanların yaptığı simülasyonlar, hesaplarla böylece Cumhur İttifakı'nın en az yirmi yirmi beş tane milletvekili bu şekilde kaybedeceğine dair öngörüler var. Bu öngörülerin ne kadar gerçekleşeceğini seçim sonuçlarında göreceğiz. Seçim sonuçları öyle olur, böyle olur. Ee, yani Erdoğan da Kılıçdaroğlu da bu ülkenin iki tane önemli lideridir. Sonuçta ikisi de bu ülkeye lazım. İkisi de e, bizim, yani sonuçta Erdoğan'ın Erdoğan'a oy veren, AK Parti'ye oy veren seçmen de, Kılıçdaroğlu'nun C H P'sine, Deva Partisi'ne, Gelecek Partisi'ne, Saadet Partisi'ne, Demokrat Parti'ye oy veren seçmenlerin hepsi bizim ülkenin vatandaşları. Bunu unutmamamız lazım. Seçimler olur, seçimler gelir geçer, tekrar yeniden seçimler olur. Fakat bizim bir e, ortak e, geleceğe doğru yürüyen bir halk olduğumuz kesinlikle unutulmamalı. Ve halkları bir daha birbirleriyle barışamayacak, bir daha birbirleriyle konuşamayacak kadar e, birbirinden ayrıştırmamalı, kutuplaştırmamalı. Nitekim Kemal Kılıçdaroğlu daha önce bir araya gelmesi hayal bile edilemeyecek Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti ile, yani geleneksel sağ, milliyetçi, muhafazakar kesimin bütün partileriyle bir araya gelip Erdoğan, Erdoğan'ı e, yenmek, yani Erdoğan'ın şahsı değil, Erdoğanizm denen tek adam rejimini yenmek ve tekrar güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönmeyi e, amaçlamışlar ve bu amacına da çok yaklaşmışlar. Nihayetinde seçime siz bu yayını izledikten sonra tam bir ay kalmış oluyor. Biraz da Erdoğan'ın seçim beyannamesi. Erdoğan'ın seçim beyannamesi diyorum. Sürekli Erdoğan'dan bahsediyorum. AK Parti'den az bahsediyorum. Çünkü AK Parti bir parti midir? Erdoğan'ın bir yani gerekli gördüğü, seçimlere girerken gerekli gördüğü, kullandığı, araçsallaştırdığı bir aparat mıdır? Çok tartışılır. Er, e, AK Parti'nin bir parti olup olmadığı Erdoğan sonrası anlaşılabilecek bir şeydir. Şu anda e, yüz üzerinden değerlendirirsek diyelim ki AK Parti yüzde on, Erdoğan yüzde doksandır. Ama o yüzde doksana, yani yüzde ona muhtaç yüzde doksandır. yüzde ona muhtaç yüzde doksandır. Erdoğan yüzde doksan, AK Parti yüzde onsa e, yani bu Erdoğan sonrasında AK Parti'nin bir parti olup olamayacağı gerçekten bir soru işareti benim, en azından benim kafamda. Ee, izleyenlerimiz de, hatta e, sağduyulu e, AK Parti seçmeni de e, benim bu tespitime katılacaktır. Çünkü Erdoğan e, partinin e, kurumsallaşmasına, partinin e, kendisinden sonra da devam etmesini sağlayacak adımları maalesef atmadı. Kurumsallaştırmasını, kurumsallaştırma yapmadı. Neden? AK Parti'nin tüzüğünün yazıldığı zamanlara şahidim. Ertuğrul Yalçınbayır AK Parti'nin tüzüğünü hazırladı. İki dönem şartını getirdi. Erdoğan ilk önce iki dönem şartını kaldırdı. Denebilir ki ya bu dönem işte bak üç dönem kuralını uyguladılar. Doğrudur. Ee, AK Parti'de her şey değişir, herkes değişir ama Erdoğanizm ve Erdoğan değişmez. Dolayısıyla bu zihniyet değişmedikten sonra, tek adam zihniyet değişmedikten sonra birçok adam o partinin milletvekili listelerinde yer almış. Hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Nitekim e, bu yayını yaptığımız Bursa'da e, geçen dönem, hatta şu anda milletvekili olan, milletvekili e, olarak e, seçimlere e, gittiğimiz e, bu dönemde dahi geçen dönemin milletvekillerin say desek sokaktaki insandan on taneden bir tanesi ya bir ya iki vekil tanır, bazıları da hiç tanımaz. Çünkü milletvekillerinin gerçekten e, toplumda bir e, etkinliği, karşılığı kalmadı. E, maalesef bu tek adam e, sistemi yasamayı bypass etti. E, bu çok büyük bir e, sıkıntı e, Türkiye açısından. Aslında biz kategorik olarak e, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ya da başkanlık sistemine E, karşı değiliz. E, karşı olunmaz. Yani hiçbir sistem tek başına iyi ya da kötü değildir. Başkanlık sistemiyle gayet iyi yönetilen ülkeler de var. Parlamenter sistemle de gayet iyi yönetilen ülkeler var. Buradaki yasama, yürütme, yargı arasındaki dengeyi, denge denetleme sistemlerini kurabilmek ve işletebilmekle alakalı bir şeydir. O yüzden Erdoğan aslında e, bu seçimi e, kaybedebileceğini bana göre, bize göre anlamış. Tabii ki Erdoğan'ın en büyük başarısı e, şu ana kadar e, yaptırdığı anket sonuçlarını iyi tahlil, tahlil etmek, analiz etmek, kendine özel yaptırdığı e, anketleri her ay değerlendirip ona göre politikalar geliştirmek olduğu herkes tarafından bilinir, söylenir. E, bize göre de öyle. Erdoğan şu anda e, bir çeşit alay ettiği, şimdiye kadar sürekli seçimlerde e, mağlup ettiği, e, Bay Kemal diye adeta tırnak içinde söylüyorum, dalga geçtiği Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, ilk e, karşısına ciddi rakip olarak çıktığı bir seçimde e, maalesef görünen, kendisi açısından maalesef diyorum, seçimi e, kaybedeceği anlaşılıyor. E, bunun ilk turda olma olasılığı da yüksek. İkinci tura kalsa bile yine Kılıçdaroğlu'nun kazanacağına dair öngörüler e, çok yüksek. E, bu nedenle Erdoğan e, bu elli artı biri e, kim yani bize <laughs> bunu dayattı, kim bunu <laughs> bize mecbur etti, biz bu hataya nasıl düştük gibi bir pişmanlık içinde olduğunu düşünüyorum. Ve e, seçimleri kaybetse, kaybettiğinde, e, muhalefete düştüğünde e, ilk fırsatta bu parlamenter sisteme dönüş için diğer partilerle birlikte işbirliği yapabileceğini, yapacağını öngörebiliriz. Bu seçim iki tane e, liderin e, aslında final e, seçimi de e, olacak gibi. Çünkü iki e, lider de Tayyip Erdoğan da Kemal Kılıçdaroğlu da yaşları itibarıyla e, aktif politikanın e, sonuna gelmiş gözüküyorlar. Rahmetli Özal ben muhalefet olmam demişti. Gerçekten bazı liderler e, muhalefet olamıyorlar. Erdoğan da bana göre bu liderlerden birisidir. Muhalefette hiçbir işlevi kalmayan, meclis sıralarında oturmaya mahkum bir Erdoğan, e, hatta meclis sıralarında öz, özür diliyorum, yani meclis sıralarında da oturamayacak çünkü milletvekili adayı değil, e, haliyle Cumhurbaşkanı adayı olduğu için e, sadece e, AK Parti'nin genel başkanı olarak e, partisinin başında kalacak. Yani kendisini e, çok e, yalnız hissedecek ve e, bu başarısızlığı hazmedemeyecek ve partisi de muhalefet olmaya endeksli bir parti olmadığı için e, iktidardan uzaklaştığında e, partisinin de çöküşünü e, görecek ve bunu görmemek için de belki kısa sürede partiyi de e, bir başkasına devredip çekilecek diye düşünüyorum. E, yani bunları göreceğiz. E, peki Erdoğan için böyle bir final mi olmalıydı? Yani e, Erdoğan Türkiye'de değişimin öncüsü bir lider olarak kendisini e, sevdirmişti, kabul ettirmişti. Her seçimde oylarını artırarak gelmişti. Kendisinden böyle bir final e, beklenmezdi. Kendisine çok yazık olacak eğer böyle bir finalle e, politikayı e, sonlandırırsa, politika hayatı biterse. Diğer yandan Kılıçdaroğlu da e, Erdoğan'ın tabiriyle, AK Partilerin tabiriyle dokuz seçim kaybetmiş bir lider ama sonunda e, Erdoğan'ı yenmiş bir lider olarak politikaya, yani e, politika hayatına son verebilir. Finali böyle yapabilir. E, yani çok ilginç bu yönden. Yani o yüzden e, akibet hayır olsun derler. Akibet önemlidir derler. Allah ülkemizin, bizim, tüm insanlarımızın, Erdoğan'ın ve Kılıçdaroğlu'nun akıbetini hayır eylesin. Yeni bir yayında görüşmek üzere.